Evet, merhaba, selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Bugün sizlere oyuncu hoparlör olarak tanıtan ışıklı, RGB ışıkları olan bir hoparlör tanıtacağım arkadaşlar. Nasıldır bilmiyorum, sizlerle beraber ben de çok merak ediyorum. Merakınızı gidermek için daha fazla lafı uzatmadan tanıtıma geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ürünle ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz ne varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Hepinize elimden geldiği sürece tek tek yorumlarınıza cevap yazıyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmında mail adresim de mevcut. Oradan da iletişim kurabilirsiniz. Ürünün linkini de açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmadan tanıtıma geçeyim istiyorum arkadaşlar. Evet, ürünün kutu açılışına geçelim. Satıcı firma gayet özenli bir şekilde paketlemiş arkadaşlar. O konuda kendilerini tebrik ediyorum. Şöyle koruyucu yan bantlar atmışlar. Gayet sağlam bir şekilde geldi arkadaşlar. Kutulama falan vesaire hepsi çok güzel. Şöyle açacak olursam. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ürün karşımıza geldi arkadaşlar. Şöyle bu kutu içinde satıcı firmaya teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir kutulama olmuş. Evet arkadaşlar, ürün gördüğünüz gibi Snopy marka 2.0 Multimedya RGB Speaker olarak geçiyor. Şöyle gösterecek olursak gayet güzel bir tasarımı var. Benim hoşuma gitti. Modeli sn-x25 geçiyor arkadaşlar. USB'den güç alacağını söylüyor. RGB lighting olduğunu söylüyor. Ve volume kontrolünün olduğunu söylüyor. Daha fazla da zaten başka da bir şey olacağını zannetmiyorum. 3.5 milim falan ondan bahsetmiş. Yakın olduğunu. Onlar herkes biliyor zaten. Onun haricinde Segment Bilgisayar'da bir firma yapmış. Yani bu firma daha önceki tanıtımlardan da biliyorsunuz. Aynı firma Rampage marka hoparlörde de çıkmıştı. İzleyen arkadaşlar bilir. Bu arada 5 watt diyor arkadaşlar. USB'den güç aldığını söylüyor. 3-3-6 watt gücüne sahip olduğunu açıklama kısmında ben okumuştum. Ama burada öyle bir yazı göremedim arkadaşlar. USB Power, Volume Control, Stereo Sound, PC, Notebook falan filan. Daha fazla bekletmeden şöyle açılışına geçelim.
Ürün içinde bu nasıl bir şey böyle <laughs> çektim geldi kullanıcının dikkatine. Bir tane garanti belgesi gibi kullanım kılavuzu bir şey çıktı. Bu çok önemli değil. Atalım bunu. Şimdi şöyle ürüne gelecek olursak arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizin daha iyi görebileceğiniz açıda. Arkadaşlar şu gördüğünüz olay bana çok çekici gelmiyor yani açıkçası. Yani sanki kulaklık ses kısmı ayarlama aparatına benziyor. Yani çok hoşuma gitmedi o konuda. Ama bu paraya alabileceğiniz en ideal ürünlerden biri diyebilirim. Çünkü bu fiyatların aşağısında daha fazla oyuncu bir hoparlör alamazsınız. Gayet boyları portatif bir şeye benziyor. Şöyle baktığımız zaman bir el boyutunu düşünün. Ona göre hesap yapın. Çok büyük bir şey değil açıkçası. Şöyle ben bunu bir elektriğe bağlayayım arkadaşlar. Bir ışıklarını bir görelim. Şöyle sesi açtığımda öyle aman aman bir cızırtı falan duyulmuyor. Arkadaşlar bunun şöyle bir olayı var. Hem arkadaki ses kısımlarına RGB renk verilmiş, hem şuradaki şeritlere renk verilmiş. Dikkat ederseniz daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz üzere iki tane ışıklandırma sistemi var. Böyle gayet hoş duruyor. Tabii sesin kalitesini daha önceki videolarımda yaptığım gibi size kırmayacağım. Tekrar bir desibel sesi yapacağım arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi şöyle baktığınız zaman çok fazla uzun bir kablosu yok. Onu söyleyebilirim. Belki bir metre bile değil yani çok kısa. Şöyle tekrar göstereyim size. Yani şu kadar gördüğünüz gibi bir metre bile değil. Çok kısa bir kablosu var arkadaşlar. O konuda sizi üzebilir. Dolayısıyla o konuda size çok öneremeyeceğim. Gördüğünüz gibi ses açma kısmı bu şekilde. Malzeme kalitesine gelecek olursak arkadaşlar, yani işte çok aman aman abartı bir şey yok. Şurada çizik gibi bir şey var yani. Açıkçası 110 liraya çok da fazla bir şey beklememek lazım. Yani bu parayı alabileceğiniz en ideal hoparlörden bir tanesi arkadaşlar. Onu net olarak söyleyebilirim. Yani bu ürün daha çok bence arkadaşlar laptop kullanıcılarına hitaben olmuş. Yani bir masaüstü kullanıcısını açıkçası çok da fazla tatmin etmeyecektir. Laptop kullanan arkadaşlara evet iş görür mü? Görür. Dediğim gibi bir ses testi yapalım. Ona göre de biraz daha düşüncelerimizi aktarmış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bilgisayarımıza bağladım. Herhangi bir tane telifsiz bir tane müzik seçtim. Teliflerle bizi uğraştırmayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle az önce de size bahsettiğim üzere gördüğünüz gibi şöyle ben bir tane USB, bir tane de 3.5 milim jacklık uzatma aparatı kullandım. Çünkü bilgisayarıma yeterli gelmedi arkadaşlar. Çünkü benim bu kamera kadrajına girebilmem için mecburen bu uzatmayı yapmak zorunda kaldım. Şimdi ürünün bir dezavantajına gelecek olursam, ürünü bilgisayara bağladım ve sesi sona aldım.
Belki duyuyorsunuzdur arkadaşlar, böyle hışır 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 sesler geliyor. Şu an hiçbir şey çalmıyor ve bu sesi duyuyorsunuzdur ve çok itici bir ses. Ve şunu da fark ettim arkadaşlar. Bu arada şu görmüş olduğunuz hoparlörlerin bulunduğu kısımda ayrıca bir ışık yok. Şuraya, şu parçanın altına bir tane led koymuşlar ve sanki hoparlörler de ışıklıymış gibi hava yaratmışlar. Yani onlar da yanıyormuş gibi hissediyorsunuz ama orada öyle bir şey yok tabii ki. Bu arada bu konudan bir eksi aldı şu hışırtı sesinden. Ama sesi kıstığım zaman bir şey kalmıyor gibi. Şimdi sesi sona verelim ve desibel testi yapalım. Şöyle siz de görün istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an desibel testi yaptık. Geçtiğimiz videolarda takip eden abonelerim bilir. Rampage'ın bir tane hoparlörün RGB aynı o da ışıklı olan onu tercih etmiştik. Onu denemiştik. O üründe kıyasladığımız zaman bu ürünle kıyasla kat kat fark var arkadaşlar. Bu arada ben dayanamıyorum. Şunun sesini kapatayım, çok cızırtı geliyor. O ürünle bu ürün arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Bu ürün 110 lira bandında, o 170-180 lira bandında. Yani bu ürünü alana kadar 60-70 lira daha verip o ürünü tercih edebilirsiniz. O biraz daha bundan büyük. Fakat bence performans açısından o daha iyi. Hem ses kalitesi anlamında hem ses çıkışı anlamında. Bu ürün cızırtı anlamında falso verdi. Biraz ses kalitesi anlamında falso verdi. Yani 110 lira bu ürünü alana kadar o ürünü almanız daha mantıklı ve manidar olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bunun haricinde ekleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğraflarda görüldüğü gibi cavcavlı durmuyor. Onu söyleyebilirim. Gayet basit, sade bir ürün. Tek artısı bu ışıkların olması. Şurada şöyle bir okları farklı bir hava katmış. Ama bence yani parayı hak ediyor mu? İşte arkadaşlar, yani bu paraya yani 50-60 liralık hoparlörde alabilirsiniz ama onlarda ışık olayı olmaz. Yani hemen hemen kaliteleri aynı olur. Tek farkı ışık faktörü arkadaşlar. Başka bir hiçbir farkı yok.
Evet arkadaşlar, bunların haricinde anlatacağım başka bir şey yok. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Videomu sonlandırmadan önce ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Videomu beğenmeyi, destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz ne varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Mail adresimin açıklamalar kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Ürünün linkini de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ürünü almayın, çok kötü demiyorum. Ama bu paralara Türkiye şartlarında alabilecek en ideal ürünlerden biri diyebiliriz. Şöyle diyebiliriz. Çünkü bu ışıklı diyebileceğiniz en uygun fiyata alabileceğiniz bu. Sonuç itibariyle son ses her zaman müzik dinlemeyeceksiniz. Bu faktör de var. Yani azıcık açarsınız sesini, azıcık da duyacak seviyede de dinleyebilirsiniz. Sonuç itibariyle baktığınız zaman son ses müzik dinleyeceksiniz. Zaten çok fazla kalite arıyorsanız bu fiyatlara da bu ürünü almanız zaten mantıklı değil. Daha profesyonel, daha kaliteli bir ürün, daha farklı fiyatlara. Yani o açıdan bakarsanız çok da ürünü karalamanın mantığı yok. Dolayısıyla bu fiyatlara alabileceğiniz en ideal ürün bu olduğunu düşünüyorum. Ve videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.